Bir çıkıyor. Gece biz yatmadan.
Diyarbakır'da yaklaşık bir buçuk ay önce balkonda katlanmış halı üzerine yuva yapıp yavrularını besleyen kumru için halısını yere sermeyen Mahsum Karahan, yavrulara dokunmamak için halıyı hiçbir yere götürmüyoruz dedi.
Bundan önce diğer balkonda bir tane daha yapmış aynı şey. Vallahi anlamadım bizim evde ne var?
Merkez Kayapınar ilçesi Fırat Mahallesi'ndeki bir sitenin apartman dairesinde ikamet eden Karahan, evinin balkonunda bir buçuk ay önce beklemediği manzarayla karşılaştı. Balkona yaz temizliği için bıraktıkları halıları almaya giden Karahan, yuva yapan kumruyla karşılaştı. Karahan daha sonra kumrunun yumurta yaptığını görünce halılardan birini aldı, diğerini ise bıraktı. Bir süre sonra iki yavru kumrunun yumurtadan çıktığını fark eden Karahan, gündüzleri yavruların annesinin gittiğini, her gördüğünde sıcak havalardan dolayı yanlarına su bıraktığını söyledi.
Hocam yaklaşık bir, bir buçuk ay önceydi işte. Annem e, halılar balkona taşıdı. Yaz temizliği. Bir tane daha yanında büyük halı vardı. E, onu işte birkaç gün sonrasında o halıyı kaldırmaya geldiğimizde yavru şeyi gördük, annesini gördük. Yumurtalamıştı zaten. Yuvayı yapmıştı. Ondan sonra diğer halıyı da kaldıramadık. Çünkü o halıyı kaldırdığımızda e, annesi yuvayı bozar, yumurtaları da kırıp atıyor. Mecburen beklemek zorunda kaldık ta ki bir on gün öncesine kadar. Büyük halıyı yıkamaya verdik, bir baktık ki yavrular var. O yavrulara artık dokunmamak için mecbur bu halıda bu şekil. Yıkamıyoruz yani şu anda ta ki uçana kadar. Aynen, genelde hani su bırakıyoruz. Zaten anneleri sabah bir çıkıyor, akşama kadar gelmiyor. Akşam bazen görüyoruz hani bir şeyler getirmiş böyle dışarıdan. Kendi ağzıyla besliyor zaten.